Kıymetli misafirler, bugün iki konuyu sizinle e, paylaşmaya gayret edeceğim. Bunlardan ilki e, katalpa tohum çimlendirmesiyle ilgili bir çalışmamız olmuştu. E, bundan iki hafta evvel, yanlış hatırlamıyorsam iki hafta evvel bir çalışma paylaşmıştım. E, çimlenmenin e, aşamalarını e, orada kaydetmiştik. E, ondan sonra e, iki farklı deneme daha yapıp e, bunların da alternatiflerinin ne olduğunu sizlere ulaştırmaya gayret edeceğim. Şimdi bu katalpa tohum çimlenmesinde hem su yöntemi denemiş oldum hem de toprak altı yöntem. Bizim daha önceki videomuzda yapmış olduğumuz işlem toprak yüzeyinde iki ucunun batırılarak etrafının toprakla bir miktar desteklenip nemli bir ortamda beklettikten sonra çimlenmeyi oluşturmuştuk. Bu çimlenme oluşumunda yapmış olduğumuz özellikle bir işlem daha vardı. Bu da tohumların dikimden evvel, yani toprak yüzeyine yerleştirilmesinden evvel otuz beş derece bir sıcaklık içerisinde suya ekleyerek bu tohumları hızlı şekilde çimlenmesini sağlamıştık. Bu başarılı bir yöntem olduğuna inanıyorum. Şimdi biz bunu dördüncü ayın on dördünde bu işlemleri yapmışız. Aynı zamanda eş zamanlı hem e, toprak altı hem de e, su içerisinde. dördüncü ayın on dördü. Bugün bir Mayıs. Yani e, yaklaşık on beş on altıncı gün şu anda. Bakalım ne durumdalar. Evet. Şöyle biraz yaklaştırıyorum. Şimdi burada sıralı olarak altı tane tohumumuz var. üç bir tarafta, üç bir tarafta. Şu anda beş çimlenme var. Bir tanesi çimlenmemiş gözüküyor. Ama bu mikropilin geç patlamasıyla alakalı da olabilir ya da e, bu tohumda sakatlık da olabilir. Çünkü tohumların bütün hepsi anladığım kadarıyla e, çimlenme kabiliyetine sahip değil. Yani bir sorun oluyor. E, dolayısıyla bunu biz e, yüze falan e, yüz üzerinden hesaplamış olsak yüzde on civarı bir kaybımız oluyor demek ki. Yani yüz tane tohum ektiğimizde on tane e, zayiat olması, olması şansı var. Şimdi böyle yine sizin önünüzde ben bu tohumu çıkaracağım dışarı, bir bakacağım durumuna. Üzerleri bir santim kadar toprakla örtülü. Evet, çimlenme oluşumu başlamış. Şöyle biraz daha yaklaştırırsam herhalde daha iyi anlaşılır. Çimlenme oluşumu başlamış, yani geç e, kalmış bir çimlenme bu demek ki. Hemen yerine tekrar yerleştireceğim bunu. Bu da çıkıversin. Toprak altı yöntemiyle de çimlendirme şu anda e, başarılı olduğu aşağı yukarı görülüyor. Şimdi bunu kenara koyduk. Kapatalım, nemi uçmasın. Şimdi bu da su çimlenmesi. İçerisinde yaklaşık iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane katalpa tohumumuz var. Bunların bir kısmı çimlenmiş, bir kısmı maalesef çimlenmemiş. Mesela bu çimlenmeyenlerden bir tanesi. Eşdeğer bir ortam. Bir farklılık yok. Bu da çimlenenlerden biri. Gayet de düzgün çimlenme oluşmuş. Tabii bunun süresini kaçırmamak gerekiyor. Bu çimlenmeyi gördüğümüzde mikropil çıkışından sonra ilk yarım santimde bunları alıp böyle has bir toprağın içerisine, yumuşak, torflu bir toprağın içerisine yerleştirip üzerlerine de bir miktar toprak atmamız gerekecek. Bu sadece örnek olsun diye yapmış olduğumuz bir çalışma. Bize de bir fikir çıkarsın. Elimizde bir bilgi olsun diye. Fakat su çimlenmesinin çok başarılı olduğunu söyleyemem. Çünkü şöyle bir sayayım. iki, bir, iki, üç, dört, on iki tohumdan şu anda dört tane çimlenmiş gözüküyor. Diğerleri maalesef çimlenmemiş. Demek ki suda bu yöntem çok iyi değil. Bakınız. İçerisi dolu. Yani çekirdeğimiz var. Yine bu da öyle. Yani bu tohumlar aynı bedenin, yani aynı kapsülün tohumları. Özellikle farklı tohumlar olmasını istedim. Bilgimizi yanıltmasın. Bakınız tetiklememiş. Demek ki e, su çok e, bizim için geçerli bir yöntem değil. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Evet. on iki katalpa tohumumuzdan şu anda dört tanesi çimlenmiş vaziyette. E, bu da yüzde kırka yakın bir fire veya yüzde elliye yakın, elli hatta altmışa yakın, altmışa yakın bir fire olduğunu bize belli ediyor. Bu tabii ilk defa yapmış olduğumuz bir deneme. Ee, belki farklı alternatifler e, oluşturma şansı olabilir. Bunun için sabit bir fikrim yok. Bunları zamanla işleyerek, geliştirerek tekrar paylaşacağız. Şimdi bunları kaldırdık. Gelelim ikinci konumuza.